Türk Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç ve Başkan Yardımcısı Memiş Bülbül, Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla gazetemizi ziyaret etti. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Türk Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç ve Başkan Yardımcısı Memiş Bülbül gazetemizi ziyaret ederek Yazı İşleri Müdürümüz Veysel Kılıç ile görüştü. Gazetecilik mesleğinin kutsal bir meslek olduğuna değinen Başkan Urgenç, elimizdeki yaşanan gelişmelerden halkın haberdar olması için çalışan basın mensubu arkadaşlarımız bizlere doğru bilgileri teknolojinin gerektirdiği hızda ulaştırmaya çalışmaktadır. Her biri bizler için ayrı ayrı öneme sahiptir. Bu vesileyle her birinin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarız dedi. Öte yandan bir diğer ziyarette İYİ Parti'den oldu. İYİ Parti İl Başkanı Ömer Ay ve beraberindeki parti yöneticileri Nevşehir'deki basın yayın organlarına ziyaret gerçekleştirdi. Bu kapsamda gazetemizi de ziyaret eden heyeti Yazı İşleri Müdürümüz Veysel Kılıç ağırladı. Nevşehir'de basın yayın organlarının güçlü olduğuna değinen Başkan Ömer Ay, gazetecilerin gelişmiş toplumların olmazsa olmazı olduğuna vurgu yaptı. Yazı İşleri Müdürümüz Veysel Kılıç ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek heyete teşekkürlerini sundu. Daha sonrasında ise Gençlik Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir de on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla iş yerimize ziyarette bulunup basın mensuplarının gününü kutladı.